Ya size başarılı olmak ve güçlü olmak hakkında öğrendiğiniz neredeyse her şeyin aslında sizi daha zayıf ve bitkin hale getirdiğini söyleseydim? Kulağa tartışmalı geldiğini biliyorum. Bize hayatımız boyunca hayallerimiz için savaşmamız ve zayıflıklarımızla mücadele etmemiz öğretildi. Ama Carl Jung gibi devlerin zaten anladığı, sezgilere aykırı bir gerçek, psikolojik bir sır var. En büyük acı kaynağınız sorunlarınız değil, onlara karşı verdiğiniz amansız mücadeledir. Enerjinizi tüketen, mutluluğunuzu sabote eden ve aradığınız zenginlik ile bolluğa ulaşmanızı engelleyen şey, bu iç savaştır. Dürüstçe düşünün. Kendinizi yorgun hissediyor musunuz? Hayatın kendi zihninize, kaygılarınıza ve korkularınıza karşı sonsuz bir halat çekme yarışı gibi olduğunu hissediyor musunuz? Sürekli akıntıya karşı yüzme hissi, başarının bedeli değil, yanlış bir stratejinin belirtisidir. Burada keşfetmek üzere olduğunuz şey, ucuz bir motivasyon tüyosu değil. Hayatınız için yeni bir işletim sisteminin kilidini açmanın anahtarıdır. 24 saatten daha kısa bir sürede hissetmeye başlayabileceğiniz bir değişiklik. Bu buluşmada, savaşmayı bırakıp nihayet yaşamaya başlamanız için size kesin yöntemi açıklayacağım. Kabul etmenin neden zayıflık değil, en yüksek duygusal güç derecesi olduğunu ortaya çıkaracağız. En büyük stres kaynağınızı en büyük müttefikinize nasıl dönüştüreceğinizi gösteren haritayı size vereceğim. Hazırlanın, çünkü paylaşacaklarım güç ve dayanıklılık hakkındaki tüm inançlarınızla çelişebilir. Ama aynı zamanda size her zaman istediğiniz huzur ve netliği verebilecek tek şeydir. Biliyor musunuz, çoğu insanın kendi kafasının içinde verdiği sessiz bir savaş var ve bu iç çatışma inanılmaz miktarda enerji tüketiyor. Bu, çok güçlü bir akıntıya karşı kürek çekmeye benziyor. Yorulursunuz, hüsrana uğrarsınız ve sonunda bir yere varamazsınız. En ilginç olanı ise, bu mücadelenin dış bir düşmana karşı değil, kişinin kendi duygu ve düşüncelerine karşı olmasıdır. Zihnimiz gerçek bir savaş alanına döner ve bu, dostum, şimdiki anı yaşamanın zenginliğini tüketir. Benimle birlikte düşünün. Ne zaman bir rahatsızlık, bir endişe ya da bir korku ortaya çıksa, ilk dürtümüz savaşmaktır. Halının altına süpürmeye, inkar etmeye ya da hissettiğimizle kavga etmeye çalışırız. Bu neredeyse bir reflekstir. Ama aramızda kalsın, bu rüzgara karşı tükürmek gibidir. Bu direnç, az kişinin anladığı bir psikolojik sırdır. Sorunu çözmez, onu besler. Gerçek acıya neden olan durumun kendisi değil, bu kavgadır. Daha hafif bir hayatın kilidini açmanın gerçek anahtarı, işin püf noktası, kabul etmenin gücünü anlamakta yatar. Sakin olun, kabul etmek teslim olmak ya da olanı sevmek anlamına gelmez. Bu çok daha zekice bir şeydir. Duyguya ya da duruma bakıp basitçe şunu kabul etmektir. Tamam, bu şimdi burada.
Bu, halat çekme yarışında ipi bırakmaktır. Değerli duygusal enerjinizi zaten kaybedilmiş bir savaşta harcamayı bırakmak için bilinçli bir karardır. Korkunun bir gölge gibi olduğunu hayal edin. Ondan kaçarsanız sizi kovalar. Onunla savaşmaya çalışırsanız havayla kavga edersiniz. Peki ya onu sadece sizin bir parçanız olarak kabul edip yürümeye devam etseydiniz ne olurdu? Gölge orada kalmaya devam ederdi. Ama artık istediğiniz yere gitmenizi engellemezdi. Bunu yaparak, var olduğunu bile bilmediğiniz bir iç huzur bolluğunun kilidini açmaya başlarsınız. Çünkü zihniniz savaşa odaklanmayı bırakıp yola odaklanır. Bunun pratikte nasıl işlediğine bir bakın. Diyelim ki önemli bir sunumdan önce güvensizlik kapınızı çalıyor. Direnç, kendinizi eleştirmeniz olurdu. İşte yine geldin. Her zaman güvensizsin, kesin batıracaksın. Bu, işleri daha da kötüleştiren bir duygusal girdap yaratır. Enerjiniz yerle bir olur. Kabul etmek ise şöyle demek olurdu. Vay, güvensizlik buraya uğramış. Tamam, o da benimle gelebilir. Ama direksiyonda ben olacağım. İnce ama devasa farkı görüyor musunuz? Duyguyla savaşmak yerine onu kucaklayarak, durumu kontrol etme gücünü ona vermemiş olursunuz. Zihinsel zenginliğinizi korursunuz. Bu güçlü bir psikolojik sırdır. Onunla kavga etmeyi bıraktığınızda duygu gücünü kaybeder. Zihninizin gökyüzünde geçici bir bulut gibi var olmasına izin verir ve sizin için önemli olan yönde hareket etmeye devam edersiniz. Gerçek dönüşümün gerçekleştiği yer burasıdır. Potansiyelinizin tamamını açığa çıkarabileceğiniz yer. Savaşmak ya da kucaklamak arasındaki bu seçim, hayatımızın akışını belirler. Her yol içimizde tamamen farklı bir harita yaratır. Biri tükenmeye, diğeri ise olasılıkların bolluğuna götürür. Biri sizi acıya hapsederken, diğeri enerjinizi gerçekten yaşamak için kullanmanıza izin verir. Sanki bu duygusal dinamiğin nasıl işlediğini gösteren, her seçimin bizi nereye götürdüğünü tam olarak ortaya koyan bir şema çizebilirmişiz gibi. Dediğim gibi, bir olaya verdiğimiz tepki içimizde gerçek bir harita yaratır. Bunu, her zorlukta önünüzde açılan iki yol gibi düşünün. Birincisi, ne yazık ki çoğu insanın en çok yürüdüğü yoldur. Bir uyaranla, diyelim ki beklenmedik bir eleştiri başlar ve zihninizdeki ilk tabela şöyle der: bu kötü. Bu basit, neredeyse anlık değerlendirme, yıpranma ve acı dolu bir yolculuğu başlatan tetikleyicidir ve tüm yaşamsal enerjinizi tüketir. Durumu kötü olarak yargıladığınızda, haritadaki bir sonraki adım dirençtir. Olanı inkar etmeye, bastırmaya veya ona karşı savaşmaya başlarsınız. Bunu hissetmemeliyim, bu olmamalıydı. Bu iç kavga, duygusal gücünüzü emen bir kara deliktir. Acının gerçekten yerleştiği yer burasıdır. Artık aldığınız eleştiriyle ilgili değil. Şimdi kendi zihninizde ilan ettiğiniz savaşla ilgili, sadece daha fazla acı üreten bir çatışma.
Bu yolda ilerlerken enerjiniz tamamen tükenir. Gerçeklikle savaşmak, var olan en yorucu aktivitedir. Sonuç: tehlikeli bir duygusal körelme. Kendinizi uyuşmuş, duygularınızın zenginliğinden kopmuş hissedersiniz. Hayat gri ve sıkıcı görünmeye başlar. Anlıyor musunuz? Ve en kötüsü, bu yolculuğun sonunda zihniniz korkunç ve yanlış bir sonuca varır. Hayat sürekli bir mücadeledir. Ve bu düşünce, her gün kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşür. Şimdi, ikinci yola bakalım. Gerçek bolluğun kilidini açmanın psikolojik sırrını bilenlerin yoluna. Uyaran aynı, aynı beklenmedik eleştiri. Ama ilk tabela kökten farklıdır. Bu kötü yerine şöyle der: Tamam, bu şimdi burada. Yargı yok, kavga yok. Sadece gerçeğin sakin bir gözlemi, ortaya çıkanı kucaklama var. Bu küçük değişiklik, diğer tüm kapıları açan anahtardır. Sadece gözlemleyip kucaklayarak direnç adımından kaçınırsınız. Tepkisellik önemli ölçüde azalır. Duygu tarafından kaçırılmak yerine onun gözlemcisi olursunuz. Bu inanılmaz bir zihinsel alan yaratır. Daha berrak bir zihinle eylemleriniz sonsuz derecede daha etkili ve hedeflerinizle uyumlu hale gelir. Artık iç yangınları söndürmüyorsunuz. Aslında seçtiğiniz yönde amaç ve netlikle yürüyorsunuz. Bu gerçek bir duygusal süper güçtür. Bu ikinci yolun en bariz sonucu. Enerjiniz korunur. Artık boşuna savaşlarda harcanmaz. Bunun yerine yaşamak, yaratmak, bağlantı kurmak için yatırılır. Gerçek zenginlik budur. İstediğiniz hayatı inşa etmek için bolca enerjiye sahip olmak. Hayatın bir mücadele olduğunu yeniden doğrulamak yerine bir barış ve yetenek bolluğu hissetmeye başlarsınız. Kendinize hayatın zorluklar karşısında bile değerli deneyimlerin bir akışı olabileceğini kanıtlarsınız. Bu iki haritayı anlamak temeldir. Ancak tek başına bilgi bizi bir yoldan diğerine taşımaz. Zihnimize yeni rotayı öğretmek için bilinçli pratik gerekir. Bu, daha verimli bir rota kullanmayı öğrenmek gibidir. Başlangıçta bir GPS ihtiyacınız olur. Her viraja dikkat etmeniz gerekir. O zaman ortaya çıkan doğal soru şudur. Günlük hayatta, hayatın uyaranlarına bu yeni şekilde yanıt vermeyi nasıl eğitmeye başlayabiliriz? Peki, zihnimizi bu yeni, daha bilge ve verimli yolu izlemesi için tam olarak nasıl eğitiriz? Cevap büyük leslerde değil, neredeyse beyin için bir test gibi olan küçük günlük pratiklerdedir. Bunu spor salonuna gitmek gibi düşünün. İlk gün 100 kilo kaldırmazsınız. Doğru kasları güçlendirmek için belirli egzersizlerle başlarsınız. Burada, hak ettiğiniz hayatın kilidini açmak için kabul etme kasını güçlendireceğiz. Bolluk ve netlik dolu bir hayat. İlk pratik, duyguların farkındalığı diyebileceğimiz şeydir. Güçlü bir duygusal dalga hissettiğinizde, kaçmak yerine bir an durun. Önce, sadece kendinizi konumlandırın, kendinize deyin ki, tamam, şu an öfke hissediyorum.
Sonra bir kaşif merakıyla araştırın. Bu öfke vücudunuzun neresinde yaşıyor? Omuzlarınızda bir gerginlik mi? Yüzünüzde bir sıcaklık mı? Kısa bir nefes mi? Deneyimi bedene getirmek, düşünce döngülerinin gücünü elinden alır ve sizi şimdiki ana demirler. Vücuttaki hissi bulduktan sonra, bir sonraki adım onu yargılamadan etiketlemektir. Ona bir isim verin. Bu gerginlik, bu kaygı, bu bir korku düşüncesi. Saçma görünebilir ama bu çok güçlü bir psikolojik sırdır. İsimlendirerek kendinizle duygu arasında küçük bir mesafe yaratırsınız. O, ben bir başarısızım olmaktan çıkıp bir başarısızlık düşüncesini gözlemliyorum haline gelir. Bu ince değişiklik sizi kendi zihninizin sürücü koltuğuna geri oturtur. Kitimizdeki ikinci araç adanmış eylemdir. Duyguyu gözlemledikten ve kucakladıktan sonra felç olmak yerine kendinize altın soruyu sorarsınız. Hissettiğim tüm bunlarla birlikte şu anda benim için gerçekten önemli olan ne? Cevap sizi doğrudan değerlerinize bağlayacaktır. Amaç, harekete geçmek için duygudan kurtulmak değildir. Rahatsız edici duygu bir yolcu olarak yanınızda gelse bile, değer verdiğiniz yönde küçük bir adım atmayı seçmektir. Örneğin, daha iyi bir iş aramak için özgeçmişinizi güncelleme düşüncesi bile sizi felç eden bir kaygıya neden oluyor. Kaygıyı kucaklarsınız, onu vücudunuzda hissedersiniz. Sonra sorarsınız, neye değer veriyorum? Cevap, mesleki gelişimim ve ailemin güvenliği. Bunu akılda tutarak bir mikro eyleme kendinizi adarsınız. Bilgisayarı açıp sadece adınızı ve adresinizi yazmak. Korkuya rağmen hareket ettiniz ve bu inanılmaz bir enerji ve özgüven açığa çıkarır. Üçüncü ve belki de en önemli pratik, öz şefkattir. Zihnimizin, biz savunmasızken bize vurmayı seven bir iç eleştirmeni vardır. Değil mi? Başarısız olduğunuzda veya kendinizi kötü hissettiğinizde o küçük ses şöyle der: İşte yine, başarısız, yine. Panzehir, bu sese zor bir durumda olan iyi bir arkadaşınıza sunacağınız nezaketle yanıt vermektir. Kendinize deyin ki, elbette, bu zor. Çok çabalıyorsun ve böyle hissetmende bir sorun yok. Bu tutum, duygusal zenginliğinizi korur ve devam etmeniz için size güç verir. Bu araçlar, farkındalık, adanmış eylem ve öz şefkat sadece ucuz motivasyon ipuçları değildir. Onlar, 10 yıllar boyunca parlak zihinler tarafından geliştirilen ve test edilen derin psikolojik yaklaşımların pratik özüdür. Burada tartıştığımız şey, milyonlarca insanın hayatını değiştiren terapilere ve felsefelere dayanan, insan zihninin işleyişi hakkındaki devasa bir buzdağının görünen kısmıdır. Dediğim gibi, bu pratikler bir şapkadan çıkarılmadı. Onlar, psikolojinin devlerinin derin çalışmalarının bir sonucudur. Bu fikirlerin kökenini bilmek, hem hazine haritasını hem de sandığın anahtarını almak gibidir. Sürece derinlik ve güven katan psikolojik sırdır bu. Bilinmeyen sularda seyretmediğimizi gösterir.
Dünyanın dört bir yanındaki sayısız insanın potansiyelini açığa çıkarmasına yardımcı olmuş sağlam bir bilgiye dayanıyorsunuz. Konuştuğumuz şeylerin çoğunun ana kaynağı, psikolog Steven Hayes tarafından kurulan kabul ve adanmışlık terapisi, yani ACT'tir. ACT'nin büyük numarası sezgilere aykırı olmasıdır. Kötü düşünceleri değiştirmeye veya ortadan kaldırmaya odaklanmaz. Bunun yerine bize rahatsızlığa yer açmayı ve değerlerimizle uyumlu bir şekilde hareket etmeyi öğretir. Bu, zorluklara rağmen değil, onları yolculuğumuza dahil ederek zenginlik ve anlam dolu bir hayat arayan devrimci bir yaklaşımdır. Bu konuya baş aşağı dalmak istiyorsanız, gözümü kırpmadan tavsiye edeceğim kitap Russ Harris'in Mutluluk Tuzağı'dır. Bu kitabı teorik bir okuma olarak değil, zihniniz için gerçek bir kullanım kılavuzu olarak düşünün. ACT'nin karmaşık kavramlarını bugün bile kullanabileceğiniz basit ve uygulanabilir araçlara çevirir. Bu konuşmayı günlük yaşamınızda gerçek bir enerji ve perspektif değişikliğine dönüştürmek isteyenler için mükemmel bir okumadır. Bir diğer temel direk, farkındalık temelli stres azaltma, MBSR, programının babası Jon Kabat-Zinn'in çalışmasıdır. Duyguları yargılamadan gözlemleme pratiğini hatırlıyor musunuz? Doğrudan onun öğretilerinden geliyor. Kabat-Zinn, farkındalık pratiğinin beynimizi nasıl yeniden şekillendirebildiğini, kronik stresi azalttığını ve hayatın tetikleyicilerine karşı duygusal tepkimizi nasıl değiştirdiğini bilimsel olarak göstermiştir. Gözlemin güçlü bir araç olduğunun kanıtını bize o verdi. Onun çalışması bize bolluğun sorunsuz bir hayata sahip olmakta değil, onlarla sükunet ve mevcudiyetle başa çıkabilen bir zihne sahip olmakta olduğunu gösterir. Onun öğrettiği farkındalık, kafayı boşaltmakla ilgili değil, şimdiki ana tamamen bilinçli olmakla ilgilidir. Bu mevcudiyet kalitesi, bir kez geliştirildiğinde, değerli duygusal enerjimizi otomatik ve yıpratıcı tepkilerde boşa harcamayı bırakmamızı sağlayan çok değerli bir iç kaynaktır. Ve bu fikri sarsılmaz bir güç örneğiyle mühürlemek için, Viktor Frankl ve başyapıtı İnsanın Anlam Arayışı var. Nazi toplama kamplarından sağ kurtulan bir psikiyatrist olan Frankl, insan özgürlüğü hakkındaki en derin gerçeği kendi teninde keşfetti. Hayal edilebilecek en kötü durumda bile, her şeyi elinden alındığında, tavrını seçme gücünün hala kendisinde kaldığını fark etti. Acıyı kabul etmek, ona bir anlam, bir amaç bulması için alan açtı. Hepsi, Hayes, Kabat-Zinn ve Frankl, her biri kendi tarzında, bize gerçek kurtuluşun dış dünyayı kontrol etmekte değil, iç dünyamıza hakim olmakta olduğunu gösterir. Bize teoriyi ve ilhamı verirler. Şimdi, mantıklı adım bu ilhamı somut bir eylem planına dönüştürmektir. Savaşmayı bırakma ve yaşamaya başlama kasını geliştirmek için tasarlanmış egzersizlerle bir antrenman programına ihtiyacımız var. Artık ilham ve teoriye sahip olduğunuza göre, zihniniz için antrenman planınızı oluşturma zamanı geldi. Bunu, duygusal sağlığınız için bir spor salonu programı gibi düşünün. Buradaki anahtar yoğunluk değil, tutarlılıktır. Hayatınızda sismik bir değişiklik yaratan şey, bu küçük günlük egzersizlerin toplamıdır.
Bu, içsel gücünüzün kilidini açmanın ve değerli enerjinizi iç savaşlarda boşa harcamayı bırakmanın pratik yoludur. İlk egzersiz en basit ve belki de en güçlü olanıdır. Günde bir dakika bilinçli nefes. Bu sizin sıfırlama düğmenizdir. Herhangi bir anda sadece yaptığınız işi bırakın ve tüm dikkatinizi ciğerlerinize giren ve çıkan havaya odaklayın. Amaç, otomatik pilottan, kafanızın içindeki o durmak bilmeyen sesten kopmaktır. Bu bir dakikalık mola, her gün uygulandığında merkezinizi geri kazandıran ve enerjinizi yeniden şarj eden bir huzur vahasıdır. İkinci egzersiz sizin seyir defteriniz. Kabul günlüğü. Haftada 3 kez, kendinizi bir şeye direnirken yakaladığınız bir an hakkında yazmak için 3 ila 5 dakika ayırın. Ne olduğunu, ne hissettiğinizi ve ona karşı nasıl savaşmaya çalıştığınızı not alın. Amaç kendinizi suçlamak değil, kendi zihninizin bir dedektifi gibi hareket etmektir. Bu, kalıplarınız hakkında netlik kazanmak ve onları bilinçli olarak değiştirmeye başlamak için harika bir psikolojik sırdır. Üçüncü taahhüdümüz yapılandırılmış okumadır. Daha önce de belirttiğim gibi, Mutluluk Tuzağı kitabını alın ve kendinize haftada bir bölüm okuma hedefi koyun. Okumayı aktif bir gelişim görevine dönüştürün. Her bölüm size yeni araçlar ve içgörüler sunacak, değerlere dayalı bir hayatın zenginliğini nasıl yaşayacağınıza dair anlayışınızı derinleştirecektir. Bu, yeni bir oyunun, kabul etme oyununun kurallarını öğrenmek için özel kursunuzdur. Dördüncü egzersiz bizi kafamızdan çıkarıp dünyaya yerleştirir. Hissederek yürüyüş. Haftada en az 2 kez, düşünmek için değil, hissetmek amacıyla bir yürüyüş yapın. Ayaklarınızın yere değme hissine, nefesinizin ritmine, etrafınızdaki seslere ve kokulara tam dikkat edin. Zihni sakinleştiren ve sizi şimdiki ana bağlayan hareketli bir meditasyondur bu. Bu, günün geri kalanına taşıdığınız bir barış bolluğu yaratır. Bakın, bu egzersizler birbirini tamamlar. Nefes sizi demirler. Günlük netlik verir. Kitap size haritayı sunar. Yürüyüş sizi pratikte eğitir. Birlikte, gün be gün, hafta be hafta, strese karşı varsayılan tepkinizi yeniden programlamaya başlayan güçlü bir sistem oluştururlar. Yavaş yavaş, tepki veren bir kişi olmaktan çıkıp bilgelik ve sakinlikle yanıt veren birine dönüşeceksiniz. Şimdi bunun birikimli etkisini hayal edin. Bu pratikler bir egzersiz olmaktan çıkıp, dünyadaki yeni çalışma modunuz haline geldiğinde ne olur? Sonunda savaşmayı bıraktığınızda ve tüm bu enerjiyi yaşamak için kullanmaya başladığınızda hayatınızdaki gerçek, somut sonuç ne olur? Dönüşüm derindir ve daha net kararlarda, daha fazla refahta ve çok daha otantik bir hayatta kendini gösterir. Bu yeni çalışma şekli yerleştiğinde, fark ettiğiniz ilk sonuç etkileyici bir zihinsel netliktir. Sanki zihninizin üzerinde asılı duran yoğun bir sis nihayet dağılmış gibi. Eskiden bir labirent gibi görünen kararlar, daha basit ve sezgisel hale gelir.
Duygusal karartma ile acı çekmeyi bırakır ve sakinlik ve bilgelik dolu bir yerden seçimler yapmaya başlarsınız. Çünkü enerjiniz artık panik tarafından rehin alınmıyordur. Ardından acının derin bir şekilde azalması gelir. Dikkat edin. Ağrının azalması demedim. Ağrı, hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Acı ise ağrıya karşı verdiğimiz mücadeledir. Savaşmayı bırakarak acının ana kaynağını kesersiniz. Enerjinizi tüketen ve sizi bitkin düşüren iç mücadele basitçe sona erer. İşte büyük psikolojik sır budur. Huzur, sorunların yokluğundan değil, onlara karşı direncin yokluğundan gelir. Ve belki de sonuçların en güzeli, eylemleriniz doğrudan değerlerinizin bir yansıması haline gelir. Artık duygularınızla savaşmakla meşgul olmadığınızda kendinize sormak için alan kalır. Benim için gerçekten önemli olan ne? Ve sonra bu cevaba dayanarak hareket etmeye başlarsınız. Ruhunuzla rezonansa giren kariyeri, ilişkileri ve hayatı inşa etmeye başlarsınız. Gerçek zenginlik budur. Kim olduğunuzla uyumlu, otantik bir hayat yaşamak. Duygularla olan ilişkiniz kökten değişir. Onlar yenilmesi gereken canavarlar olmaktan çıkıp haberciler haline gelirler. Kaygı, önemli bir şeyin tehlikede olduğunu gösterebilir. Öfke, bir sınırınızın aşıldığını işaret edebilir. Kendi duygusal sisteminizin bilgeliğini dinlemeyi öğrenirsiniz. Duygularınızla kurduğunuz bu yeni ortaklık, size bir özelbilgi bolluğu sağlar ve sizi yeni bir olgunluk ve duygusal zeka seviyesinin kilidini açmaya yönlendirir. Bir an için endişelenerek, kendinizi eleştirerek ve gerçeğe direnerek harcadığınız tüm enerjiyi hayal edin. Şimdi, tüm bu enerjinin serbest kaldığını, projelerinize, hayallerinize, sevdiğiniz insanlara yatırılmaya hazır olduğunu hayal edin. Bu, arka bahçenizde bir petrol kuyusu keşfetmek gibidir. Yaratmak, yenilik yapmak ve sizi mutlu eden şeylerin peşinden gitmek için bolca yakıtınız olacak. Bu enerji bolluğu, nihayet yerinizden kalkmanızı sağlayan şeydir. Sonunda, yaşamaya başlamanın gerçekte ne anlama geldiğini anlarsınız. Bu, mükemmel ve acısız bir hayata sahip olmakla ilgili değildir. Bu, kendi hayatınızda, bedenen ve ruhen kökten mevcut olmakla ilgilidir. İster neşeli ister zor olsun, her anın zenginliğini hissetmektir. Her şeyi hissetme cesaretine sahip olmak ve yine de sevgi ve amaca dayalı hareket etmeyi seçmektir. Bu, tam anlamıyla insan olmanın, bunun için özür dilememenin özgürlüğüdür. Bu dönüşümün kapısı hiçbir zaman dışarıda, bulunmayı bekleyen bir yerde değildi. O her zaman oradaydı, içinizde. Bu olağanüstü hayatın kilidini açma gücü, eksik olan bir şeyi eklemekten değil, sadece bırakmaktan, eski mücadeleyi terk etmekten gelir. Anahtar her zaman elinizdeydi. Zihninizin onu kullanmaya ve nihayet gerçekten yaşamaya başlamaya hazır olmasını sabırla bekliyordu. Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Ama sizin için bu, yeni bir yaşam tarzının sadece başlangıcı.
Size aktardığım tüm bilgiler, direnç tuzağını anlamaktan pratiklere ve egzersizlere kadar, sadece teoride kalırsa kesinlikle hiçbir işe yaramaz. Gerçek dönüşüm, hayat arenasında gerçekleşir. Havada kalan büyük soru şudur. Bununla ne yapacaksınız? Var olan en önemli yolculukta, yani kendi yolculuğunuzda, ne zamana kadar kendinize rakip olmaya devam edeceksiniz? Cidden düşünün. Bu savaşı sürdürmenin bedeli ne? Kendi zihninizle savaşmakla çok meşgul olduğunuz için ne kadar yaşamsal enerji, ne kadar fırsat ve ne kadar deneyim zenginliği kaybettiniz? Artık bu hapishanenin kilidini açmanın psikolojik sırrını bildiğinize göre seçim sizin. Bu sayfayı kapatıp otomatik pilota dönebilirsiniz ya da burada ve şimdi boşuna bir mücadeleyi bırakıp gerçekten yaşamaya başlamak için karar verebilirsiniz. Bir değişikliğe kendinizi adamanızı istiyorum. Bu yüzden bana yorumlarda samimiyetle cevap verin. Bugün sizin için en büyük farkındalık neydi? Ve daha da önemlisi, bugünden itibaren vazgeçmeyi seçeceğiniz ilk küçük mücadele ne olacak? Spesifik olun. Bunu yazmak benim için değil, sizin için. Bu, daha fazla huzur ve bolluk dolu bir hayata ilk adanmışlık eyleminizdir. Eğer bu sohbet içinizde bir kıvılcım yaktıysa ve bu yolculuğu derinleştirmeye, duygusal evreninize hakim olmak için daha fazla aracın kilidini açmaya ve olağanüstü bir hayat inşa etmeye kararlıysanız, o zaman hemen şimdi iki şey yapın. Bu kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Zihnin sırlarını çözme yolculuğumuz daha yeni başlıyor ve sizi de yanımda istiyorum.